Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Video 2. Hadi bakalım, aklınızdaki kişilerle değil, bu hafta sizi neler bekliyor? İki tane deste hazırladım. Birinci deste, ikinci deste. Hangisini seçiyorsanız arkadaşlar kısa bir odaklanın. Onun sonrasında destenizi seçin. Kendinizle ilgili ne mesaj almalısınız? Sizi bu hafta ne bekliyor? Hadi bir görelim. Birinci desteğiyle, yani bu ağacımızla, ay taşı ağacımızla başlıyoruz. Ay taşıydı galiba. Evet arkadaşlar, bu hafta birinci desteği seçenler için birazcık sezgilerinizle ilerlediğiniz bir hafta olabilir. Sanki geriye çekildiğiniz, bir şeyleri gözlemlediğiniz bir hafta, bir konu hakkında, bu partner ağırlıklı da olabilir. Çünkü burada kalp tutan erkek kartı geldi. Siz kendi cinsiyetinize göre alabilirsiniz. Burada gözlemlenildiğinizi hissedebilirsiniz. Stoklanıldığınızı hissedebilirsiniz. Belki özellikle de yapılıyor olabilir. Çünkü burada bir kurnazlık enerjisi var. Tabii ki bu sadece bu yönde değil. Sizden saklanan bazı sırların gerçekliğini ortaya çıkartabilirsiniz. Evet, ben bunu hissetmiştim ya. Hani ben bunu belki de rüyalarımda görmüştüm diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta kendi hayatınıza böyle sanki bir tuğla daha koyabilirsiniz. Kendinizi büyütmek için, bir adım daha yükselmek için böyle yükselebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Evet, egosal bazı davranışlarınız olabilir. Size gelen, ego ile gelen bir kişi olabilir. Ego dolayısıyla bitmiş bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar. Artık birazcık daha kendi içinize döndüğünüz ve anlamlandırmaya çalıştığınız, farkındalık yaşadığınız bir hafta olabilir. Bazılarınız için burada gelen bir adım var. Somut bir adım. Bir hediye olabilir arkadaşlar. Sizi böyle motive edecek, hoşunuza gidecek bir adım gelebilir. İçinizde bir özlem var. Maddi manevi anlamda büyüyebileceğiniz, daha duru bir ruh haline bürünebileceğiniz bir hafta olabilir. İçinizdeki özlemin gitgide büyüdüğünü hissedebilirsiniz. Sanki karşı taraftan da bu özlemi alıyorsunuz gibi geliyor burada arkadaşlar.
Ne seninle ne sensiz dediğiniz bir kişi. Ne anlaşabiliyorsunuz ne ayrı kalabiliyorsunuz. İşte o kişiden bir adım geliyor. Bazı şeyler daha netleşecek gibi ama iyidir ama kötüdür. Sadece burada aklınızdaki soru işaretlerinden arınacak olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bir kavuşma var. <laughs> Değnek dörtlüsü. Mutluluk, huzur, bolluk, bereket evet sizinle olabilir. İstediğiniz, beklediğiniz adım gelebilir ama onun öncesinde tabii ki bazı dediğim gibi gerçekler ortaya çıkabilir. Onun sonrasında da zaten kendinize yeni bir yol, yeni bir ne bileyim gelecek planlayabilirsiniz arkadaşlar. Güneş kartımız da var. Daha ne olsun? Aydınlanmalar, barış, kavuşma, uyum, biraz daha böyle hayatınızı sahne önünde yaşayacağınız bir hafta olabilir sizler için arkadaşlarım. Evet, şöyle alayım ben bunları. Vaktim kısıtlı. <laughs> Video yarıda kalmasın. Sen şöyle kal. Evet, ikinci desteği seçenler meleğimiz. Çok severim melekleri. Sonsuz şükranlarımı sunuyorum onlara. Evet, ikinci desteği seçenler için Koç burcu, Boğa, Başak, Oğlak burcu burçlu birisi tarafından bir adım gelebilir. Yeni bir teklif gelebilir. Bu kişi ama önceden tanıştığınız bir kişi ama yeni bir kişi ama geçmişten gelebilme ihtimali çok yüksek. Çünkü şefkatli bağlantılar kartı var burada. Şefkatli bağlantılar kartı bir ruh bağı olduğu kişilerde gelir arkadaşlar. Bir yaşanmışlığınız var ki burada diyor ki evet ben seninle seni sevdiğimi kabul ettim. Seninle aramdaki bağı hiçbir kimseyle yakalayamayacağımı fark ettim diyerek böyle kapınız tık tıklanabilir. Ve diyor ki evet de bu kişiye evet demelisin diyor. Zaten sizin de beklediğiniz bir kişi. Bakın siz burada bekliyorsunuz. O burada geliyor, ellerinde çiçekler. Burada da çiçeği size teslim ediyor. Manifestliyoruz. Hadi bakalım bu hafta gelenler bana yazsın. Evet arkadaşlar, burada ruhsal olarak birbirinize ait olduğunuz, ne olursa olsun o kadar olumsuzluk yaşarsanız, ne kadar yaşarsanız yaşayın, bir türlü kolay kolay kopamadığınız kişi tarafından tekrardan bir teklif gelebilir arkadaşlar. Kendinizi birazcık daha hani geçmişi geçmişte bırakarak, tamam yaşandı bitti, ben artık seninle olmak istiyorum. Ben seninle aramdaki bağı daha da güçlendirmek, daha da sağlıklı bir hale getirmek istiyorum diyor. Lenormand'dan Kuşlar Kartı haberleşmedir, mektuplaşmadır, mail atmadır belki de arkadaşlar. Ben seninle varım.
Seninle olmak istiyorum, seninle yaşlanmak istiyorum diye imparator enerjisiyle güçlü, gümbür gümbür, hırslı bir şekilde hayatınıza gelebilir. Tabii ki burada bu imparator kartı şu şekilde sadece aklınızdaki kişiyle alakalı değil, sizin kendinizle alakalı güçlendiğiniz, hedeflerinize doğru ilerlediğiniz ve bunun için de elinizden gelen her şeyi yaptığınız bir hafta olabilir. Aksiyon alıyorsunuz. Parıl parıl parlıyorsunuz arkadaşlar. Harika geldi. Evet, kabule geçmişsiniz çünkü teslimiyettesiniz. O yüzden daha fazla böyle kanallarınız açıktır. Tezahüre oluyordur artık istekleriniz, dilekleriniz. Finansal anlamda da bu hafta sizleri tatmin edici haberler gelebilir. Ne bileyim, terfi alabilirsiniz. Maaşınıza zam olabilir. Beklediğiniz bir para vardır, bir mahkemesel durum vardır. Miras vardır arkadaşlar. Oradan olumlu haber gelebilir. Bu hafta sonuç odaklı. Ektiğinizi biçtiğiniz, o ekilen tohumların artık böyle yeşerdiği, hasat zamanının olduğu bir hafta olabilir. İşleriniz yoluna giriyor arkadaşlar. Her şey çok güzel olacak inşallah. Buna inanırsanız, bunu kabul ederseniz, bunu hak ettiğinizi düşünürseniz eğer ki, inanın ki her şey çok daha güzel olacak canlarım benim. Hadi o zaman birinci deste için bir de ikinci deste için birer tane olumlama alalım. Birinci deste için alıyorum arkadaşlar. Sözlerin gerçekliğini yaratır. Ne söylediğinize dikkat edin. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin arkadaşlar. Olumsuz kelimeleri lügatınızdan silin. Çünkü sistem çalıştırıyor. O frekansı büyütüyor arkadaşlar. İyi düşünelim, iyi olsun, atalarımız boşuna demiyor. Evet, ikinci desteği seçenler için ise paylaşmak bereketi arttırır dedi. Maddi manevi elinizde bir şey varsa arkadaşlar paylaşın. Paylaştıkça çoğalır enerjiler. Maddiyat da öyle, duygu durumları da öyle. Üzüldüğünüz zaman etrafınızdakileri de üzersiniz. O negatifliliğiniz insanlara, çevrenize de yansır. Siz neşeli olduğunuzda bu sizin çevrenizdekilere de geçer arkadaşlar. Maddi olarak cebinizde para vardır. Verin, ucundan kıyısından hiçbir şey alamıyorsanız, hiçbir şey veremiyorsanız bir çikolata alın karşınızdaki kişiye. İnanın ki o para size misliyle geri dönecektir. Evet canlarım, bu kadar. <laughs> Hepinize harika bir hafta olsun. Kavuşmalar gelirse lütfen yorumlara yazın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.